Bugünkü eğitim egzersizin hızla ilgili olacak Oso. Yeni motosikletinle pistin etrafını bir dakikadan daha kısa sürede dolaşmalısın.
Sorun değil özel ajan Doti.
Dikkatli ol Oso. Dün akşam yağmur yağdı. Çamur birikintileri görürsen... Etrafından dolaşmaya çalış. İçinden geçersen takılıp yere düşebilirsin.
İyi bir plana benziyor ama önce yarış gözlüğüme ihtiyacım var. Yarış gözlüğümü gördünüz mü? Kaskımın üstünde mi? Aha. Teşekkür ederim. Şimdi gitmeye hazırım.
İyi şanslar Oso.
Ah, olamaz. Büyük babanın sevdiği elmalı tart için gereken malzemelerden bazıları eksik. Jose! Jose!
Ha?
Hayatım, markete gidip elmalı tart için gereken malzemeleri alır mısın?
Ben de gideceğim, ben de gideceğim.
Aha, pekala Carlos. Bu listeyi yanınıza alın. Şeker, yağ ve altı elma alacaksınız. İşte para Jose ve yirmi dakika içinde burada olun yoksa tart yemeğe yetişmez hayatım.
Tamam, hoşça kal anne.
Carlos beni bekle.
Kardeşine göz kulak ol Jose.
Olurum. Olamaz. Peki sonra ne oldu?
Yardım etmiyorsun Jose. yirmi dakikamız var.
Hı hı.
Elmalı tart malzemelerini asla bulamayacağız.
Olamaz. Çamur birikintisi. Doti çamur birikintisi görünce bir şey yapmamı söylemişti bana.
Özel alarm, özel alarm.
Oo, oo. Oo. Hepsi planın bir parçası. Yani sayılır.
Özel Ajan Oso, ben Bay Dos. Annelerinin elmalı tart yapabilmesi için Carlos ve Jose'nin malzeme alması gerekiyor. Ama Carlos nasıl yapacağını bilmiyor ve Jose yardım etmiyor. Özel görevin şu: Carlos ve Jose'nin malzeme almasına yardım et.